Söz gayet güzel gidiyor. Okuyorum aynı zamanda. İngilizce işletme okuyorum Yeditepe'de.
İngilizce işletme okuyorsunuz.
Hı hı.
Yeditepe'de. Aa!
Yeditepe'de evet.
Okul.
Okul aslında beni tabii çok zorluyor farklı bir şeyler e, yapmam adına. Ama yani spor yapmaya çalışıyorum. Aslında dans etmeyi çok seviyorum. Bu ara ona biraz e, zaman ayırmaya çalıştım.
Hı hı.
Kara kalem de yapıyorum. Taş boyama da son dönemde annemle birlikte sardık Bursa'da. Bir de dili öğrenmeyi çok seviyorum. Ya İngilizce zaten e, okulda devam ediyor ama biraz da böyle İspanyolcaya başladım.
Biliyorsunuz. Bravo İlayda Ildır. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Efendim hayatın ritmini yine İlayda Hanım'la da tutturduk. Hoş geldiniz sevgili seyirciler, hoş geldiniz değerli konuklar, genel kültür bilgi yarışması tutkunları. on soru bükücü de çok güzel bir oyuncu arkadaşım, genç bir oyuncu arkadaşım sevgili İlayda Ildır'la birlikteyiz. Birlikte yarışacağız, on soru bükeceğiz. Bursa'nın ufak tefek taşları galiba, değil mi?
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Bursalısınız değil mi efendim?
Bursalıyım, Bursalıyım.
O zaman bugün size Bursa soruları soralım.
Hadi bakalım, <laughs> heyecanlıyım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz bu aralar? Söz iyi gidiyor gördüğüm kadarıyla.
Söz gayet güzel gidiyor. Okuyorum aynı zamanda.
Ne okuyorsunuz?
Ee, İngilizce işletme okuyorum Yeditepe'de.
İngilizce işletme okuyorsunuz.
Hı hı.
Yeditepe'de. Aa, okulla birlikte gidiyor mu?
Yeditepe'de evet. Valla gidiyor.
Genelde hep dondururlar ya arkadaşlar başlayınca.
Evet evet. Ee, herkes aynı soruyu soruyor.
Siz öyle değilsiniz.
Yok hayır, ben öyle değilim.
Aman ne güzel.
Evet, son dönemim.
Helal olsun.
Bakalım mezun oluyorum inşallah.
Aktör, yani oyunculuğa devam herhalde, dizi oyunculuğuna.
Evet evet istiyorum. Hı hı.
Ama nasıl olsa elinizde bir de ayrıca İngilizce işletme gibi çok önemli, zor bir, gerçekten zordur.
Evet.
İşletme zordur.
Zor zor. Evet.
Çünkü çok kapsamlıdır.
Hı hı.
İngilizce işletme sizi başka yerlere de taşır zaten.
Biraz daha. Umarım.
How nice diye <laughs> başlıyoruz.
<laughs>
Efendim kolay sorularımız var gerçekten. Beraberce yarışıyoruz. Şimdi size dört tane yer saracağım. Bunlardan bir tanesi Bursa'da değil. Bak Bursa sorusuyla başlıyoruz.
Tamam. <laughs> Okey, tamam.
Yani rahat rahat rahat. Şimdi çok da kolay. Bursa'da e, gidiyor musunuz sık sık? Çok yakın çünkü.
Gidiyorum. Ailem orada yaşıyor.
Hala. Evet, güzel.
Gidiyorum. Evet. Bir bölümünde yaşıyorum. Umarım biliyorumdur. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Oradan gelecek eminim. Kozahan mı, Cumalı Kazık mı, Tophane mi yoksa Kara Ağaç mı Bursa'da değildir?
Karaağaç.
Kara Ağaç değil mi? Edirne.
Evet.
Doğru yanıtıyla bakın başladık.
Evet.
Gördüğünüz gibi oh oh kolay.
<laughs> Kolaymış. <laughs>
Öyle devam edelim. Bursa'yla özdeştirilmeyecek bir şey sorayım ikinci soruda da, olur mu? Yani sayacaklarımdan bir tanesi Bursa kültürüne ait değil.
Tamam, olur.
O acaba İskender midir, kestane tatlısı mıdır, Kemalpaşa tatlısı mıdır yoksa cevizli bataşa burması mıdır?
Tamam. Cevizli bataşa hurması.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi sorularımız kolay.
<laughs>
Ya İskender, yani oradaki bir ailenin ürettiği değil mi?
Evet.
Gidip sıralarda bekliyoruz. Eski garajın orada.
Aynen öyle.
Ondan sonra beş altı tane büyük usta var.
beş altı tane böyle dallanmış şekilde, evet.
İyi ustamız var.
Onlara gitmeye çalışıyorum. Bak yine ağız sulandı ha. <laughs> Yayın esnasında ağız sulandıran sorular sorup sonra şey yapıyoruz.
<laughs> Ben de özledim.
Ben kestane de çok severim. Kestane şekerini, özellikle siyah çikolatayla kaplı olanını, Allah Allah Allah.
Ben de bayılırım. <laughs>
Değil mi? Yani lezzet, yani tabii ki çok önemli bir kent Bursa. Hem tarihi anlamda hem işte ekonomisi anlamında hem bir de lezzetleri anlamında da. Gidince zaten hani kilo almadan dönmeye çalışıyorum.
Dönülmüyor, evet.
<laughs> Şimdi nasıldır sinemayla aranız? Film izler misiniz?
<laughs> Film izlerim.
E, fantastik sinema sever misiniz?
Evet, film izlerim. Aa, çok severim.
O zaman fantastik sinemadan bir örnek soralım da zaten kadıncağız oturmuş çocuklarını eğlendirmek için yazmış.
Hadi bakalım. <laughs>
Sonra ortaya büyük bir iş çıkmış, Harry Potter.
Ah,
Harry Potter'ın gittiği bir büyücülük okulu <laughs> vardı.
evet.
O büyücülük okulunun adı Azkaban mıydı, Uludağ Üniversitesi miydi, <laughs> Merlin'in okulu muydu yoksa Hogwarts mıydı?
<laughs> Hogwarts Büyücülük Okulu tabii ki.
Hogwarts Büyücülük Okulu <laughs> ne anlamlı?
<laughs>
Uludağ Üniversitesi, o da Bursa'nın <laughs> önemli üniversitesi.
Evet, aynen öyle. Babam profesör Uludağ Üniversitesi'nde aynen.
Orada mı? Hangi bölümde?
Ama Harry Potter diye bir öğrencisi yok yani <laughs> ona eminim evet.
Eminim. Bölümü ne?
Bölümü e, o da işletme, muhasebe.
Aa, siz ok- okulu yani baba mesleğini de bir anlamda sürdüreceksiniz ama farklı okullarda.
Aha. Evet, evet. Baba mesleği gibi oldu, evet.
Ne güzel, ne güzel. Evet, üçte üç şahane gidiyorsunuz vallahi.
Ah, evet, çok mutluyum.
<laughs> Peki bu e, sözün dışında ne yaparsınız siz? Yani söz çekimleri ve okul dışında. Var mıdır böyle hayatınızın ecesi olan bir şeyler?
Hı hı. Evet ya okul aslında beni tabii çok zorluyor e, farklı bir şeyler e, yapmam adına.
Hı hı.
Ama yani spor yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
E, aslında dans etmeyi çok seviyorum. Bu ara ona biraz e, zaman ayırmaya çalıştım.
Hı hı.
Bir de dili öğrenmeyi çok seviyorum.
Ne güzel.
Evet, e, ya İngilizce zaten e, okulda devam ediyor ama biraz da böyle İspanyolcaya başladım.
Biliyorsunuz.
Ya, evet,
İspanyolca e, bence dünyadaki en yaygın dil ve mutlak öğrenilmesi gerekiyor.
aynen öyle. Evet,
İngilizceden biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde bile İngilizcenin önünde.
İkinci. Evet.
İngilizcenin önünde. İngilizce ikinci sıraya düştü deniyor.
Hı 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 hı.
Çok güzel. Vakitler içerisinde kitaba da zaman ayırıyorsunuzdur, okumaya da zaman ayırıyorsunuzdur ve çok sevgili bir büyüğümüz sevgili Zülfü Livaneli. Türkiye'nin yüz akı sanatçılardan biri ama aynı zamanda da yazar.
Hı hı.
Çok da güzel yazar. Dört kitap sayacağım. Bunlardan bir tanesi Zülfü Livaneli'ye ait.
Tamam.
Bana onu bulun lütfen. Olur mu?
Tamam, okey. Tamam.
Hazırsanız geliyor. Serenat, Tutunamayanlar, Korkuyu Beklerken Tehlikeli Oyunlar.
Serena. <laughs> Evet.
Serenat onun değil mi? E, o, bu arada Türk yazınının büyük ismi Oğuz Atay'ı da saygıyla hatırlıyoruz diğerlerinden dolayı.
Çok da severim. Hı hı.
Çok güzel, dörtte dört.
<laughs>
Vallahi. Siz böyle el işleri, sanat falan var mıdır? Yapar mısınız bir şey?
Var var çok severim. Ee, kara kalem de yapıyorum. Taş boyama da son dönemde annemle birlikte sardık Bursa'da.
Taş boyama.
Evet taş boyama. Değişik ama o da çok keyifli, çok eğlenceli. Yani birlikte yapınca daha da keyifli oluyor.
Birazcık da rastlantıya bırakmak gerekiyor galiba onu, değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Taşın o doğallığını tamamlayacak şeylerle.
Evet, evet. Biraz böyle şekline göre çıkartıyorsun şekli falan. Gayet.
Peki spor da yapıyorsunuz ama tenisle aranız nasıl bilmiyorum. Fakat çok kolay bir soru soracağım. Çünkü bunu direkt zaten hakemin ağzından duyuyorsunuz.
Tamam.
Ee, anında.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam.
Servis kullanıldı.
Evet.
Servis Direkt sayı oluyor. Buna gol mü? Direkt sayı mı? Smaç mı yoksa ace mi diyoruz?
Ace.
Ace diyoruz. beşte beş yapıyoruz. <laughs> Soru yazarım bugün size iyi davranmış. Benim küçük kızım.
<laughs>
Millet merak ediyor kim olduğunu. Ben de söylemiyorum yine. Söylemeyeceğim de. Yeni sezona kadar da söylemeyeceğim. Benim güzel küçük kızım, akıllı küçük kızım var bir tane. Hamdiye. <laughs> Yani Hamdi'nin dişisi. <laughs> Sizin kazanmanızı sağlayan biri. Şimdi bakın, aranız alışverişle de iyidir ve Türkiye'de çok tartışılan ve anlamsız biçimde yine kutuplaşmaya neden olmuş bir garabetten söz edeceğim. Oysa bir Amerikan geleneği bu. Bizimkiler dediler ki Cuma gününe hakaret ediyorsunuz. Değil ama Amerika'da Şükran gününden sonraki Cuma günü Noel öncesi alışveriş var. O alışverişte millet birbirini eziyor. Hakikaten erken açılıyor mağazalar, çok ciddi indirimler var. Hatta polisiye önlemlerle zorla toparlayabiliyorlar. Ve o gün dünyada o adla anılıyor. Bizde de büyük indirimler için bu ad kullanılmaya başlandı. Bu isim Kara Cuma mıdır, Para Cuma mıdır, Ara Cuma mıdır, Zarar Cuma mıdır?
Kara Cuma diyor.
Kara Cuma'dır.
Evet.
Yani buna niye tabii Cuma'ya niye hakaret olsun? Cuma dünyada e, herkesin günü. Yani kimsenin aklına gelmemişti Kara Cuma'da bizim dinimizde hakaret ediliyor demek. Sadece ve sadece aşırı yapılmış büyük izdiham ve ortaya çıkmış büyük izdiham ve yapılan indirimlerle ilgili bir düzenlemeyi tuhaf biçimde mağazalara girip reklamlarını yırttılar.
Evet.
İşte cehalet gerçekten bazen ne olduğunu bilmemek. Üstelik bu bir pagan geleneği falan da değil. Yani neresine tepkilisin?
Evet, evet.
Okusa her şey farklı olacak insanlar. İşte okuyan, akıllı ve bunu da başarıya dönüştürmüş bir adam geliyor karşınıza. Amerikan bilgisayar programcısı, girişimcisi ve sosyal paylaşım sitesi Facebook'un da kurucusu olan iş adamı. Acaba Elon Musk mıydı, Mark Zuckerberg miydi, Jeff Bezos muydu yoksa Bill Gates miydi diye sordum.
Mark.
Mark Zuckerberg değil mi? Nasıl bir şey? Yani küçücük bir okulda, belki biliyorsunuz başlangıcını, sadece öğrenciler arasında o bölümdeki iletişim için kuruluyor.
Hı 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 hı. Evet.
Sonra o üniversitede, sonra o eyaletteki üniversitede, sonra tüm dünyada iki milyara yakın insanın kullandığı bir iletişim ağı. Şimdi biraz yaşlı bulundu, sorunlar yaşadı ama Facebook'ta hala bazılarının ilk göz ağrısı değil mi? <laughs> Evet, yedide yedi. Şahanesiniz.
Evet.
Vallahi. Peki Hakan Altun neyin başında böyle çaresizce bekliyordu hatırlıyor musunuz?
Aa. <laughs> Hatırlıyorum.
Tuvaletin mi, telefonun mu, bankamatiğin mi yoksa çamaşır makinesinin mi diye sorsam?
Telefonun başında çaresiz bekliyor.
Telefonun başında çaresiz beklemektedir değil mi Hakan Bey de? <laughs> Hala duruyor orada.
Aslında çamaşır makinesinin başında da bekleyebilirdim.
Evet.
<laughs> Çünkü çok kolay değildir yeni nesil program <laughs> çamaşır makinelerini programlamak.
<laughs>
Vallahi gayet güzel. Siz de rahatsınız değil mi artık? Son iki soru.
Evet, çok rahatladım. Evet evet, şu an gelmeden önce bir gerildim.
Evet, yani dediniz ki üç yanlış sınırını bile o geçtiniz zaten.
<laughs> Geçtiğime göre. <laughs> Evet, şu an rahat.
Şimdi de yanlışsızlık sınırına doğru gidiyorsunuz. Ve ben size ilk yerli tiyatro eserinin kime ait olduğunu sormak istiyorum.
Tamam.
Namık Kemal mi, Şinasi mi, Ziya Paşa mı yoksa Tevfik Fikret mi? İlk eser.
Hmm. Ya aslında yani T M öğrencisiyim, onu da bilmem gerekiyor. Ama hmm, Namık Kemal denebilir.
Neydi? Deseniz ama sahnelenen ilk eser Şinasi olacaktı.
Evet.
Namık Kemal'inki de çok önemli.
Hı hı.
Vatan Yahut Silistre sahnelendiğinde ortaya çıkanları biliyoruz. Nasıl bir özgürlük ateşini de beraberinde getirdiğini ama ilk yerli tiyatro eseri Şinasi bir tanecik bak.
Şunu.
Bir tanecik.
Evet, bir tanecik. <laughs>
Peki gözünüzün önüne haritaları getirin. Bir sosyal haritalar vardır ülke sınırlarını gösteren, bir de fiziksel haritalar vardır. O fiziksel haritalarda dağlar, yüksek olan yerler. Ne renkti hatırlıyor musunuz? Kahverengi mi, mavi mi, yeşil mi, kırmızı mı?
Kahverengi. Evet.
Kahverengi doğru yanıtıyla onda dokuz, tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel yarıştınız. Çok teşekkür ediyorum İlayda. İyi ki geldiniz vallahi.
Ben teşekkür ederim.
Ne güzel, ne keyifli yarışma oldu.
<laughs>
Sağ olun bizimle yarıştığınız için.
Benim için de öyle.
Efendim Velder'in bize zaman ayırdığınız için, o da size keyifli ve kaliteli zamanlar geçirmeniz dileğiyle bir küçük armağanı var.
Teşekkür ederim. Ben. Evet, çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Zamanı akılcı kullanmak adına da, güzel zamanlar yaşamanız adına da armağan etmek istiyorum. Birlikte kapatırken de e, şimdi bizi izleyen, bu programda çıkacak olan soruyu doğru yanıtlayan izleyenlere de armağanımız var. Değerli izleyenlerimiz, artık abone oldunuz mu diye sormuyorum. Kaç bölüm oldu? Oldunuz abone. Ve şimdi gelen soruyu yanıtlayan beş değerli dostumuz bu kez Bircan Yıldırım'ın Hayat Cesurlara Torpil Geçer adlı kitabını kazanacaklar. Gerçekten de cesaretle yola çıkanlar her zaman kazanmışlardır. Onlardan biri de işte sevgili İlayda. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Birlikte kapatıyoruz sevgili İlayda'yla. Bir sonraki programda görüşene kadar yüzünüzden gülümsemeyi, aklınızdan soru işaretlerini eksik etmeyin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum efendim.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum?